İmanın altı boşalır. Sanırsak ki böyle hayat randomize ilerliyor, böyle rastlantısal ilerliyor. Bazıları öyle bakıyor hayata. Rastlantısal başlamış, yani pek çok e, batıda da vardır. İnsan hayatı kazara ortaya çıkmış bir sonuç olarak görür. Dolayısıyla işleyişi de kazaradır. Yani şurada her şey olabilir, hiçbir şey kontrol altında değildir. Bu belirsizlik insanı durduğu yerde çürütür. Yani başına hiç sıkıntı gelmesin senin, imansızlığın getirdiği belirsizlik zaten adama dert olarak yeter.
O yokluk korkusu.
O kaygı, ne olacak, yarın ne olacak, bir gün ne olacak, bu kaza benim başıma gelse, benim ayağım kopsa diye bunun tedirginliği zaten oraya koşar sigorta yaptırır, buraya koşar tedbir aldırır, ötekinden nem kapar, fobileri olur. Bu kontrolsüz ortam korku ve hüzne gebedir. Ama Cenab-ı Hak dedi ki مَا أَصَابَكُم مِّن مُصِيبَةٍ, size isabet eden herhangi bir musibet illa fi kitabin, bir kitaptadır. Min qabli en nebra'aha, bizim yazdığımız bir kitaptadır. Bu sistem kayıtlı işliyor. Soru kitapçığınızda bir sonraki sahnede önünüze hangi soru gelecek belli. Siz sadece önünüze açıldıkça hayatın kayıplar veya elinize geçenler. Bilin ki Cenab-ı Hak veriyor, imtihan ediyor, alıyor, imtihan ediyor. Bu neyi getirir? لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ. Bu kez kaybettiklerinize üzülmezsiniz. وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ. Verilenlere de şımarıp sevinmezsiniz, kendinizden bilmezsiniz. Çünkü o da tehlike. Kendinden biliyor, şımarıyor, istikbar ediyor, büyükleniyor, ben neymişim falan diyor. Halbuki verilen de sınanmak üzere verildiği, alınan da bir sınavın parçası olduğunu bilen insan, Cenab-ı Hakk'ın hayatı adım adım yöneten kudretini, elini gördüğü için rahat olur, müsterih olur. La